Günaydın. Metin, M3 F80 ve M4 F82, F83 modellerini kapsamıyor. Ancak, F30 bir station wagon ve büyük ölçüde F34 3 Gran Turismo, F32 4 Coupe, F33 4 Cabriolet ve F36 4 Gran Coupe için geçerli olabilir, çünkü bu versiyonların tümü F30 sedan ile aynı temel üzerine inşa edilmiştir. BMW F30 ve yukarıda bahsedilen türevlerinin dış görünümü olumlu değerlendirilebilir. Pas veya benzeri bir sorun belirtisi yok. Araç sahipleri ara sıra yalnızca arızalı ön kapı contalarından, sürüş sırasında aşırı rüzgar gürültüsüne neden olur veya gıcırdayan iç plastiklerden şikayetçi. Bu son sorun, orta konsol, direksiyon simidi, hoparlör ızgaraları gibi çeşitli bileşenleri etkileyebilir. Ayrıca elektronik arızalar da duyuyoruz. Arızalar genellikle multimedya sistemi kontrol modülünü etkiliyor. Ekranda sinyal yok uyarısı görüyorsanız, sorun modülde olabilir. Ayrıca, station wagon'lardaki elektrikli bagaj kapağı açma sistemi ara sıra arızalanıyor. Bu durum muhtemelen daha az popüler olan 3 Gran Turismo ve 4 Gran Coupe için de geçerli. Makyajdan önce kullanılan xenon farlar çeşitli sorunlara yol açıyor ve şikayetler genellikle far yükseklik ayarı ve menzil ayarlamasıyla ilgili. Makyaj sonrası LED farlar biraz daha dayanıklı görünüyor ancak bu izlenim, LED'li araçların, xenonlu araçlara göre daha genç olmasından kaynaklanıyor olabilir. BMW 3 ve 4 serisinin şasisi, şaşırtıcı derecede güçlü bir nokta. Sportif, adaptif süspansiyonlu otomobiller hakkında okurken bile, daha ciddi, tekrarlayan arızalar hakkında bilgi bulmak zor. Bu kategorideki dikkate değer bir istisna, kullanıcılara ortalamanın üzerinde sorun çıkaran direksiyon kremayeri. Yaygın sorunlardan biri, birkaç cıvatanın kaybolması. Direksiyon kremayerleri bir servis kampanyasına tabi tutuldu. Bazen sadece cıvatalar, bazen de tüm kremayer değiştirildi. Şanzımanın yenisiyle değiştirilmesinin, aracın yazılımının güncellenmesini gerektirdiğini ve bunun da yetkili servisin güncellemeyi seçtiği şeye bağlı olarak, fabrikada yapılmayan değişikliklerin, motor gücünü artıranlar da dahil, kaldırılmasıyla sonuçlanabileceğini unutmamak önemlidir. Bu araçların sahipleri, araçta standart dışı bir yazılım yüklüyse, yetkili servisten kendi deyimleriyle Almanya'ya uzaktan bağlanmasını istemeleri gerektiği bilgisini sıklıkla paylaşırlar. Bu, yeni direksiyon kremeyerinin yukarıda belirtilen yan etkiler olmadan doğru şekilde kodlanmasını sağlamak içindir. Bunun, BMW 3/4 serisi modellerindeki diğer çalışmalar için de geçerli olması beklenmektedir. BMW 3 serisindeki F30 benzinli motorlar biraz karmaşık, tavsiye edilebilecek pek fazla seçenek yok. Makyaj öncesinde seride 316i, 320i, 328i ve 335i vardı. Bunlardan sadece sonuncusu 6 silindirliydi.
BMW 316i'de kullanılan motor, PSA ile birlikte geliştirilen ve servis merkezleri tarafından iyi bilinen 1.6 THP ünitesidir. Olağanüstü ekonomiktir, ancak triger kayışı arızası veya emme valflerinde karbon birikmesi, doğrudan enjeksiyonun bir sonucu serideki tüm benzinli motorlarda bulunur durumunda pek de güven verici değildir. 320i ve 328i, 2 litrelik N20 motorlarla donatılmıştı. İlk heyecan ve basında çıkan son derece olumlu eleştirilerin ardından, sorunların standart versiyonla aynı olduğu, hatta daha da kötüsü birçok ünitenin motor yağlama sorunları yaşadığı ortaya çıktı. Sorun arızalı bir yağ pompasından kaynaklanıyordu. Makyaj öncesi en üst seviye 335i, N55 motorlu, M3 dışında bu modeldeki en iyi benzinli seçeneklerden biri olarak kabul ediliyor. Bakımı ve işletimi pahalı olsa da, daha düşük güçlü versiyonlardan daha güvenilir olmasının yanı sıra çok da hızlı. Kaputunun altındaki N55 motorla BMW 3 serisi, 5,5 saniyede 100 km bölü saniye hıza ulaşıyor. Ancak kendine has sorunları da var. Dayanıksız enjektörler ve ateşleme bobinleri ve elbette emme manifoldunda karbon birikmesi. Ayrıca, bazı araçlarda sadece birkaç yüz kilometre sonra arızalanabilen arızalı yakıt pompalarına 320i, 328i, 335i karşı da dikkatli olmalısınız. Amerika Birleşik Devletleri'nde bir geri çağırma gerçekleştirildi, ancak Avrupa pazarı bu sorundan büyük ölçüde kurtuldu ve HPFP olarak bilinen pompa arızaları nadir görülen bir durumdu. Yenilemenin ardından motor yelpazesinin neredeyse tamamı B serisi ünitelerin tanıtımıyla değiştirildi. 318i'de B38, 320i ve 330i'de B48 ve 340i'de B58. B38, diğer motorlara kıyasla benzersiz bir motordur, yalnızca 3 silindire ve 1,5 litrelik bir hacme sahiptir. Kağıt üzerinde, performansı eski 316i ile neredeyse aynı olsa da, sürüş deneyimi pek de keyifli değildir. Tüm bunlara rağmen, 3 silindirli bir BMW arıyorsanız, mümkün olduğunca genç bir araba almalısınız. Çünkü B38 motorunun ilk üretim döneminde, krank milinde eksenel boşluk riski vardı ve bu da motorun değiştirilmesi gerektiği anlamına geliyordu. Sorunun 2015 baharında çözüldüğü bildiriliyor. Bu durum, motorun BMW F30'a takıldığı dönemden Mayıs 2015'ten itibaren biraz farklı, ancak daha sonra bunun geliştirilmiş olması gerekiyordu diye şaşırmaktansa, biraz daha genç bir araba almak daha iyidir.
B48 2.0 R4 ve B58 3.0 R6 motorlarında ciddi arızalara ilişkin bilgiler, gözümüzün önünden yıldırım hızıyla uçmuyor ancak soğutma sisteminde sorun yaşandığına, sistemden soğutma sıvısının eksilmesi dair bildirimler var ve ayrıca B48 motorlarının garanti kapsamında değiştirildiğine dair bilinen durumlar da mevcut. BMW Active Hybrid 3 ve 330e Performance seriye eklenen ilginç modeller. Her ikisi de hibrit versiyonlar. Makyaj öncesi sunulan Active Hybrid 3, plug-in şarj seçeneği olmayan geleneksel bir hibrit. Bu araçlar, 3 litrelik N55 motorla donatılmış ve toplam 340 beygir güç üretiyor. 330e Performance, sadece makyajdan sonra satışa sunulacak, 252 beygir güç üreten 4 silindirli B48 motorlu bir plug-in hibrit. Her iki modelde son derece nadir ve tipik kusurları hakkında daha fazla şey söylemek zor. Makyaj öncesi 335i ve makyajlı 330i'nin sorunlarından önemli ölçüde farklı olmadıklarını varsayabiliriz. Benzinli motorların bu kadar çok sorunu varsa dizel motorlar kesinlikle düşünülmeye değer, değil mi? Heh, heh, heh. Sorunlarıyla yüzleşmediğimiz sürece tamamen değil. Sorun şu ki, her şey uzlaştırılamaz ama birazdan ayrıntılara gireceğiz. Burada da N serisi motorlar, 4 silindirli N47 ve 6 silindirli N57 ve B serisi motorlar, sadece 4 silindirli B47 ile karşı karşıyayız. N47 motorlarının temel sorunu, hassas bir zamanlama tahrik sistemi, daha da kötüsü, şanzıman tarafında bulunuyor. Not: zincir ve gergi sorunu, F30'da çok daha az yaygın ve önceki nesil E90'a göre daha yüksek kilometrelerde ortaya çıkıyor, ancak yine de dikkat etmekte fayda var. N57'nin, sadece 330D ve 335D'de, şanzıman tarafında da bir triger kayışı tahriki bulunuyor, ancak 4 silindirli modelden daha dayanıklı. 6 silindirli dizel motorların, 4 silindirli N47'li BMW'lere kıyasla tek bir zincir üzerinde yaklaşık 2 kat daha fazla yol kat etmesi alışılmadık bir durum değil. N47 ve N57 motorları başka potansiyel arızaları da paylaşıyor. Soğutma suyu sızıntıları bildirilmiş olsa da, bunlar çok yaygın görünmüyor. Bu durum, birçok kişinin N47 ve N57 motorlarını benzinli muadillerinden üstün görmesini engellemiyor, haklı olabilirler ama yukarıda bahsedilen sorunlar aslında küçük ayrıntılar. Daha büyük bir sorun ise, BMW F30'da sunulan N47 ve N57 dizel motorlarıyla ilgili ve arızalı bir EGR valfi soğutucusunun neden olduğu araç yangını riskiyle ilgili. Yakın zamanda bundan bahsetmiştik. Geri çağırma süreci devam ederken, araçların servis ziyaretinden sonra bile alev aldığı çok sayıda vaka yaşandı. Yine de yalnızca en yeni model yıllarına odaklanmak en iyisidir. Çünkü bu, benzer sorunları olmayan bir model bulma şansını artırır.
Yukarıdaki servis kampanyası daha yeni B47 motoru ve yüksek olasılıkla B57 için de geçerlidir, ancak bu durumda bu konuda bilgi bulmak daha zordur. Bu motorlardan birine sahip birden fazla BMW sahibinin VIN numarası onarım için uygun araçlar listesinde olmadığı için yetkili tamirhaneler tarafından geri çevrildiğini belirtmek önemlidir. Sorun şu ki, araçları zaten yanmış olan sahiplerin vakaları da olmuştur. Hem BMW 3 hem de 4 serisinde güç, 6 ileri manuel şanzıman veya 8 ileri ZF, 8 HP otomatik şanzımanla sağlanıyordu. İlkinde nadiren sorun bildiriliyor, kısmen sınırlı popülaritesinden dolayı, aktarma organlarında sadece ara sıra titreşimler bildiriliyor. Bazı araçlardaki yaygın ZF şanzıman, özellikle soğukken sarsıntıya meyilli. Yağ değişimi veya yeniden adaptasyon bazen işe yarıyor ancak bazen servis ziyareti gerekiyor. Her şeye rağmen iyi bir şanzıman. X-Drive 4 tekerlekten çekiş sistemi, yalnızca 50,000 ila 80,000 km sonra arızalanabildiği için daha az dayanıklı kabul edilir. Transfer kutusu genellikle yetersiz yağ ve aşınmış dişliler nedeniyle arızalanır. Bazı durumlarda, gücü arka aksa ileten flanş sorunlara neden olabilir. X-Drive sistemi, lastik basıncı, diş tipi ve derinliği gibi faktörlere karşı oldukça hassastır. İdeal olarak, araçta her biri aynı aşınma derecesine sahip 4 özdeş lastik bulunmalıdır. Her zaman olduğu gibi, duruma göre değişir. BMW 3 serisi F30 F31 ve türevleri, gövde ve şasi dayanıklılığı, arızalı direksiyon kremayerleri hariç, açısından şaşırtıcı derecede iyi geliştirilmiş ve güç aktarma organları nadiren büyük sorunlar çıkarıyor. En azından arkadan çekişli modellerde. Motorlar tam bir hayal kırıklığı. Benzinli motorların çoğu az ya da çok ciddi arızalara maruz kalırken, dizel motorların sadece kendi arızaları değil, aynı zamanda triger kayışları da, özellikle 4 silindirli modellerde, hassastır. Kanıtlanmış bir servis geçmişine sahip bakımlı bir BMW 3/4 serisi, özellikle 335i veya 340i gibi versiyonlarda cazip bir seçenek olabilir. 340i'nin motoru, yeni Toyota Supra veya BMW Z4'te kullanılanla neredeyse aynı. Ancak, 300 beygir gücünün üzerine ihtiyacınız yoksa, giriş seviyesi dizel motorlardan birini tercih etmeniz en iyisidir. Arkadan itişli, 318D veya 320D. Şanzıman burada ikinci plandadır. Aracın EGR valve soğutucusu için geri çağırma işlemine tabi tutulmuş olması önemlidir. Tüm bunlar BMW 3 serisi F30 F31'i ve türevlerini oldukça ilgi çekici bir seçenek haline getiriyor. Ve böyle bir arabayla, işaretsiz bir polis arabası bekleyen diğer sürücüleri korkutabilirsiniz. Ve eğer sizin bildiğiniz yaygın aksaklıklar varsa yorumlarınızı bekliyorum.
Güzel haberler var. Şimdi kullanılmış bir araba satın almayı planlıyorsanız veya sizinki hakkında daha fazla bilgi edinin. Artık YouTube ve Google'ın her yerinde bilgi aramanıza gerek yok. Sizin için her şeyi tek bir yerde topladık. Carmi Pro sitesinde. Her türlü bilgiyi burada bulabilirsiniz. Hangi kırılmalar ve hangi kilometrede? Motor, vites kutusu ve süspansiyon sorunları. Kullanılmış bir araba satın alırken hangi konfigürasyonlarla uğraşmamak ve nasıl para kaybetmemek daha iyidir? Bütün bunları web sitesinde öğreneceksiniz. Carmi Pro.